Bir zamanlar, Yeşil Vadiler Krallığı'nda, sıcacık bir köyde yaşayan küçük bir kız çocuğu olan Ela vardı. Ela, maceraperest bir ruha sahipti ve her zaman yeni şeyler keşfetmek için sabırsızlanırdı. Bir gün, ormanda gezinirken, bir ejderha yavrusuyla karşılaştı. Ejderha yavrusu, Simon adını taşıyordu ve onunla tanışmak için çok heyecanlıydı. İlk başta korksa da, Ela, Simon'un aslında çok dostça bir ejderha olduğunu keşfetti. İkisi arasında derin bir dostluk doğdu. Ela ve Simon, birlikte Yeşil Vadiler Krallığı'nı keşfetmeye başladılar. Birlikte uçsuz bucaksız ormanları dolaştılar, büyülü mağaralara girdiler ve krallığın gizli köşelerini keşfettiler. Her gün birlikte geçirdikleri zaman, dostluklarını daha da güçlendirdi. Ancak, bir gün köyleri tehlike altındaydı. Kötü niyetli büyücü, adı Karamazov olan kötü kalpli bir sihirbazdı. Karamazov, köyleri ele geçirip krallığı kontrol etmeyi amaçlıyordu. Ejderha Simon'u yakalamak ve gücünden faydalanmak istiyordu. Ela, köylerinin ve Ejderha Simon'un güvenliği için cesurca harekete geçti. Karamazov'un sihirli yaratıkları ve büyüleriyle dolu kaleye doğru ilerlediler. Yolda cesaretlerini ve dostluklarını güçlendirmek için birbirlerine sıkı sıkıya sarıldılar. Sonunda kaleye vardıklarında, Karamazov'un kötü niyetli ordusu onları bekliyordu. Ejderha Simon'un ateş nefesleri ve Ela'nın cesur savaş yetenekleri, kötü niyetli ordunun önünde korku saldı. Birlikte düşmanlarına cesurca karşı koydular, birbirlerini desteklediler ve köylerini korumak için savaştılar. Karamazov'un karanlık büyüleri ve hain tuzaklarına rağmen, Ela ve Ejderha Simon dayanıklılıklarını korudu. Sonunda Karamazov'un karanlık güçleri yendi ve krallık halkı özgürlüğüne kavuştu. Ejderha Simon, Ela'nın cesareti ve dostluğu sayesinde köyünün ve krallığın kahramanı oldu. İkisi birlikte köylerine döndüklerinde halkları tarafından sevgi ve minnetle karşılandılar. Artık krallık, Ela ve Ejderha Simon'un dostluğunun gücüyle daha güçlendi.
Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutma dostum. Söylemek istediklerin ve önerilerini lütfen yorumlarda belirt.